Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisinin on ikinci bölüm özeti ve kareleri gelmiş oldu. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden muhteşem görüntüler, bölüme özel muhteşem kareleri paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yine yepyeni haberlerle ekranlara gelmiş olacağız. Yalı Çapkını dizisinde neler oldu neler. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in başrolleriyle yayınlanan güzel dizimiz Yalı Çapkını dizisi yeni senaryo, yeni karakterlerle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için yepyeni görüntüler paylaşacağız. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Oyuncularımızdan set ve kamera arkası görüntüler de gelmiş olacak. Bunun için gelecek videolarımızı sakın kaçırmayın, izlemeyi unutmayın.